Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım M24'le. Her şeyde AVM var, unutamadım.
4 kişi geliyor ona göre. Yani.
Hmm. Aşağı indim ben.
Tabanca modu mu bu ne lan?
Hmm.
Bizden şeyi atabilecek var mı?
Yok abi kasıyor ya şeyde.
Bir şey
Kayıt açıcı kasıyor, kaydı kapattım. Çok program açık.
Ben de attım. Benim de şu an oyun kasıyor.
Samet sen buradasın.
Dayı beklesene, oyun biraz kasıyor.
F12K buldum Samet, vereyim sana.
Bende yok abi, bende silah var. Bir baygın. Oo boşmuş ama. Mavi şey atabilecek var mı?
Çekilsene. Çekil.
Ben attım ama.
Attı attı. Ha sen bomba mı atacaksın? Orada değil ki adam. Adamlar ileride dayı. Dışarıda da birisi var.
Ben seviye yükseltip atacağım bir daha.
Birisi daha var orada dayı.
Sağda hemen. Sağda, tam sağında. Burada.
Burada değil ya.
Yani, ne o zaman? Dışarıdan da atladım dışarıya. Adam.
Ha bot. Ama birisi daha olması lazım. Bunlar 4 kişiydi.
Atın abi şeyden.
Atacağım ben şimdi.
Bekle ben atıyorum.
Aa ben aşağı düştüm.
Bakalım. Üst kattalar.
O bot.
Geride.
Adamlar üst katta mı?
Ne?
Evet öyle gözüküyor.
Nerede üst katta ya?
Üst katta yok. Şey var ya. Bir tane bot var. Aldım.
Şey, ha, bot mu o? Tamam.
Şuraya attım. O Tokyo'ya çekilmiş olabilir ya.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz yeni gelenler. Mustafa, Arif, Cemliha.
Ya kardeş şey yok ya bende. Nedir onun adında?
Bende iki tane mermi kaldı. Silah yok.
7.62 yok.
Vereyim mi S12?
Bende silah yok.
Vallahi bende de bir şey yok ama nasıl yapacağız?
Ben Dogi dayı vereyim sana istiyorsan.
Ver vallahi. Güzel olur.
Bak işe yaramaz mı? De var.
Oğlum karşımda...
Dayı dur, mermi yok, silah yok. Gitme bir yere. Dayı.
Samet ne mermisi lazım?
Efendim. 9 bölüm lazım abi bana.
Tamam ben 30 tane vereyim gel. Neredesin? Tamam.
Kamu!
Efendim.
Oğlum bak ben burada
Dayı sen gitmişsin, silah yok diyorum.
kesiyorum milleti ona göre. Kıtır kıtır.
Tamam ben geliyorum şimdi sana.
Burada kimse yok, ben oynuyorum oraya
Gel bir de Uzi var.
Sana
doğru.
İçindekiler de.
efendim.
Gel gel.
Abi bende silah var. Bende UMP var bir tane. Sana biraz mermi atayım.
Tamam tamam sıkıntı değil.
Sen oyna.
I need a side scope.
Abi gel gel.
Yo oyna oyna. Oyna sıkıntı değil.
Gel gel. Attım sana biraz mermi. Bende UMP de var. Dayı sana 30 tane 7.62 atarım ben.
Olur. Yeğenim nasıl gidiyor ya? Hayat nasıl? Anlat bakalım.
Basıyorum ben benzin basıyorum.
Bir kişi abi.
Bas abi.
Bir kişi herhalde.
Tamam bekle abi. Şuraya döndükten sonra yapıştır.
Ya iki kişi de.
Yapıştır abi.
Vuramıyorum. Vuramıyorum. Ben de.
Kobra takibi. Bak.
Tamam.
Kobra takibi.
Tamam.
Allah cezanızı vermesin sizin.
Allah.
Eline sağlık Dogi dayı. Ben hemen
Oğlum ben adamı nasıl öldürdüm lan? Adam atladı ezildi lan. Ben nasıl kill aldım oğlum şoförken?
<laughs>
<laughs>
Dayı zaten amacımız sana kill aldırmak değil mi?
Vallahi şoförken...
Ama sen de iyi kovalamaca yaptın ya.
Aa ben iyi kovalarım var ya.
Yani bayağı. Tabii yapıyorsun o işi.
Oğlum benim karakter sadece eğildi kalktı ha. Hiçbir şey alamadım başka. Aha abi, silahlar da gitti gözümün önünde. Neyse tamam.
4 vereyim mi abi? Dogi
Yok
Sağlık olsun.
dayı?
yok sağ ol. Aa, bizim yayınlar böyledir.
Veriyorum.
Bizim yayınlarda genelde bizim takım lootları ben izlerim.
Yo yo veriyorum buyur. Buyur.
<laughs>
<laughs> Arkada arkada.
Allah. Ya burada
Tamam.
Abi beni bloklama abi.
alırsınız ya.
Tamam tamam çıktım hemen. Geriye çıktım.
Beni bloklama.
Siz rahat kalın.
Yalnız benim de tepkim nasıl? Abi beni bloklama abi.
<laughs>
Abi siz de atsanıza.
Abi ben attım.
Yatıyor yerde ya.
4 numara tutsaydın.
Dayı öldü galiba. Şey tutsana. Buradan abi.
Geldim.
Yaklaş abi.
Yaklaştım.
Sen dua et benim mermilerim yok dayı.
Uzaklarda aramam, çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin. Tabii gerçek sesimi dinlemek isteyenler yayınlara gelebilirler.
Allah Allah.
Yayınlarım başlangıcında veya yayın aralarımda falan böyle kendi sesimden de şarkılar, türküler söylüyorum.
<laughs>
Dayı 6x atayım mı?
Oğlum gene hiçbir şey lootlayamadım ya.
Al.
Oğlum bu ne lan, bilgisayar bildiğin var ya.
Öldü. Tamamlayayım dedim dayı.
Adam var Dogi Dayı orada.
Şimdi şey olmasın.
Ahmet gelsin öyle mi dalsaydık?
Al dayı sesi geldi.
Öldü bunlar, öldü bunlar, öldü bunlar, tamam. Abi daha sıkmayın, ne sıkıyorsunuz? Adam mı var orada?
Tamam.
Daha dur abi, bunlar birileriyle çatışıyorlardı yalnız ona göre. Bitmedi yani. Şimdi çıkar kokusu.
Anladım.
Samet'in gelmesi lazım bir an önce.
Geliyorum. Şu an maça gir diyeceğim inşallah.
Arabayı alsam mıydık neyse.
Evet gördüm.
Tamam.
556 veya 762.
Tamam onu da çektim abi.
Şu an geliyor.
Oyundan sizi kıstım.
Sanki 762 veya 556 var mı?
7.62 atabilirim.
Aa cover orası. Cover'da kalıyor. Mermi gitmiyor adam.
Oo.
Nerede abi adam?
Bak Samet adam şurada abi.
Watch out!
Ha, bir tanesi şurada. Bir tanesi de şurada.
Düşman görüldü.
Ben sağ açı alayım mı sana? Şöyle.
Siz nereye sıkıyorsunuz abi? Buggy o. Samet.
Kırmızı alan.
Ben önümüze oynuyorum kardeşim.
Bana bir daha aşağı atabilir misiniz ya?
Abi bak adamın bir tanesi şurada, tamam mı? Şunun arkasında hemen.
Düşman görüldü.
Ben şimdi oraya doğru... Adam birisi açıkta. Şurada.
Düşman görüldü.
Abi KNT'si olan yok mu?
Yok. Bu arada benim şey niye açık değil?
Neredeydi lan o?
Görme şeyi atamıyorum.
Enemies ahead.
Render'dan çıktı değil mi o?
Evet. Görünmüyor.
Tamam önümüze oynuyorum abi.
İkisi de görünmüyor.
Önümüzde herif şunun arkasında bak, tamam mı?
Düşman görüldü.
Allah cezanı vermesin, ben düştüm.
Watch out!
Oo, evet. Kaldırıyorum hemen. Bekle sis attım abi.
Önümdeki ağaca gidiyorum. Önümdeki ağaca gidiyorum abi.
Tamam.
Önümüzdeki ağaca atacağım.
Tamam.
Tamam.
Burada kimse gözükmüyor dayı.
Gel Dogi dayı. Sisim yok ya. Nerede adam? Orada mı? Açıkta sağda.
4 numara gelme istiyorsan.
Şurada.
Marked a location.
Öldü bir tane ama o herhalde bottu ya. Öldüler mi sana?
Öldüler. Oyunu bırakmamak için hiçbir sebebim kalmadı herhalde.
Ses var. Adam geldi.
Yok yani.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım M24'le. Her şeyde AVM var, unutamadım.
Dayı açıkta böyle bayılırsan sıkıntı söyle.
Bayılma herhalde. Bu.
Alanı bize verdi güzel.
Gel arabaya, gel arabaya, gel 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 gel.
Şimdi.
Bak bir tanesi şu evde ona göre, bir tanesi şu evde.
Düşman görüldü.
Kafa atacağım, kulübenin hemen arkasındaki evde bir tane var. Bak şey açtı zaten. Oyun içine bomba atın abi. Allah.
Oo.
Sağdaki baygın
Ben bayılttım onu ya.
Tamam tek. Görme şeyini atın abi.
Diyorum.
Birisi atsın abi. Dayı attı.
Attım ben.
Attım ben.
Tamam.
Ben de attım.
Bir dakika abi, bende bu.
Tamam Dogi dayı sen de o. Destek veriyorum. Merdivenlerde.
Çıkma 4 numara bekle. Dayı aldın ya onu.
Alayım mı?
Bomba atsanıza üstüne, bomba at.
Canı az bas bas.
Tamam.
Biri Güles. Bakıyorum.
Açıkta.
Ben çok şey yapıyorum.
Ben de dayı. O alanı ölecek.
Dayı hadi bu kill de al, 16 kill. Dayı tara tara dayı.
Ve win müziğimiz geliyor arkadaşlar. Evet. Gayet güzel bir maçtı. Takım olarak toplam 16, 18, 21, 23 kill almışız. Hasar olarak 2098 hasarlı 16 killi. Gerçekten çok güzel bir maçtı benim için. Değerli dostlar, Facebook'ta yayın yapıyorum. Dogi Dayı kanalında, YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın bence. Gayet güzel bir maçtı. Teşekkür ediyorum.